No, the time difference is a bit difficult, but ten, eleven.
Yeah, yeah, it's fine.
Yeah, thank you. Cold. It's Norway.
From Norway.
It's from Norway.
Yeah, it's your lucky day.
So, sometimes I think I've been, I've, we've just moved Norway to uh, Istanbul.
Norveç'i İstanbul'a taşımış gibi hissediyorum bazen kendimi.
Never seen so much snow.
Hayatımda bu kadar.
Not even in Norway.
Norveç'te de bu kadar kar görmedim.
We started really badly. Uh, we knew Eyüpspor is one of the best teams in, in the league in the first fifteen minutes, and they, <laughs> they got a goal after uh, one. So difficult start, but very good reaction by all the players. I think we played with emotional control. We, we played with belief. We played with uh, with the intention of scoring and creating. Created lots of chances. I think we should have scored four or five before half time. And very happy with uh, the reaction and the way we uh, managed the game. Uh, first, and also well done to the to uh, Eyüpspor or the groundsman, because the pitch was in fantastic condition. This morning, when I see all the snow, I, th I thought I was gonna go skiing instead of playing football, because, uh, but they did really well and the pitch was perfect.
Kötü <clears throat> kötü başladık tabii ki. Eyüpspor gerçekten çok iyi bir takım ve ilk on beş dakika dakikalarda çok iyi oynayan bir takım Eyüpspor. Ve golü de çok erken buldular. İlk dakikada golü yedik ama <clears throat> çok iyi bir reaksiyon gösterdik. Çok iyi bir reaksiyon verdik. Duygusal anlamda kendimizi kontrol ettik. Duygularımızı kontrol ettik ve inançlı bir şekilde oynadık. Gol atma niyetiyle birçok fırsatta, pozisyonda bulunduk. Aslında dört beş yapabilirdik ilk yarı ama olmadı. Ama çok mutluyum. Oyunu nasıl kontrol ettiğimizi gördüm. Oyunu idare etme şeklimizden dolayı çok mutluyum. Galibiyetten dolayı da çok mutluyum. Bu arada Eyüpspor'un da e, çimcilerini, sahayla ilgilenen e, görevlileri tebrik ediyorum buradan. Çünkü ben sabah baktığım zaman havaya dedim burada futbol oynanmaz, belki kayak yaparız. Çünkü çok fazla kar vardı. Ve saha gerçekten, zemin çok harikaydı. Bu yüzden onlar da bir tebrik hak ediyorlar.
It's working towards one goal, and that's to qualify for Europe again next year.
Beşiktaş'ın çok iyi oyuncuları var, çok iyi futbolcuları var. Aslında ufak şeyler yaptık. Ama önemli olan mentaliteydi. Mentalite üzerinde çok uğraştık. Önemli olan da zaten bu. Ve hepinizin bildiği bir şey var. Beşiktaş son yıllarda çok fazla hoca, başkan değiştirdi. Son iki üç yıl gerçekten çok zor bir süreç oldu kulüp için. Artık istikrara ihtiyacımız var. Uzun vadede bir şeyler düşünmemiz lazım. Ben de istikrarı seven, istikrarlı bir karaktere sahip bir hocayım. İniş çıkışlı bir insan değilim. Başkanımız da aynı noktada benimle. E, oyuncularımıza da verdiğimiz mesajlar da aslında basitti. E, taktiksel olarak tabii ki bazı değişikliklerde bulunduk. Ama tekrar söylüyorum, Beşiktaş'ın oyuncuları çok iyi, çok iyi futbolcular var ve e, onlara inandığımızı göstermemiz gerekiyor. Onlara bu inancı gösterdik ki zaten ben de onların hepsine inanıyorum, güveniyorum. Ve iyi bir iletişim kuruyoruz onlarla. Daha doğrusu yolu gösteriyoruz onlara, ne yapmaları gerektiğini gösteriyoruz.
Erling, Mike, Richard, buradaki ve diğer hocalarımız onlar dahil. Hepimiz, tüm çalışanlar, herkes bir amaç dahilinde şu an burada. Başarılı olmak ve bu sene Avrupa'ya kalmak.
Yes, Andy.
Ole, how has the Beşiktaş experience been so far for you? I, I think you've played seven, won five, drawn one, lost one. It, it seems positive looking from the outside.
Yeah, you know, the club is full of great people. The, um, the human resources, or the, the capital in the human, uh, being. There's so many positive people, uh, from the cleaning ladies to the chefs to the kit men to the players to uh, it's just about now showing that togetherness. Uh, it's been so positive. Everyone's been so, uh, open to the changes that we've made. Uh, and you can see it's a big club. You can see the fans, uh, the expectations.
Soru şöyleydi: şimdiye kadar Beşiktaş'taki tecrübeniz nasıl gidiyor? Ee, çıktığınız maçlarda sadece bir beraberlik ve bir mağlubiyetiniz var ve iyi sonuçlar alıyorsunuz. Nasıl değerlendirirsiniz Beşiktaş'taki e, süreci şimdiye kadar? <clears throat> Cevap: herkes gerçekten çok harika, çok pozitif. Aslında kulüpte beni etkileyen şey e, insan sermayesi diyeceğimiz oradaki çalışan insanlar. Herkes çok pozitif, herkes çok olumlu. Yani temizlikçisinden tutun, mutfaktaki insanlar, takımla beraber seyahat eden çalışanlar, malzemeciler, aklınıza gelecek herkes gerçekten çok pozitif ve iyi bir enerji e, veriyorlar bize. Herkes dürüst ve açık. Zaten çok büyük bir camia Beşiktaş. Çok fazla taraftarın çok fazla beklentisi olan bir camia. Ve biz şu mesajı veriyoruz herkese. Biz her şeyi vereceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Sonuna kadar savaşacağız. Asla pes etmeyeceğiz. Çünkü Beşiktaş camiası için önemli olan da savaşmak ve pes etmemek. Bunu hepimiz biliyoruz. Futbolun da aslında büyüsünden bahsedecek olursak, futbolun büyüsü beraber çalışmak, kolektif bir şekilde mücadele etmek ve insanların birbirine saygıyla yaklaştığı bir ortam. E, futbolda başarılı olmak için en iyi on biri kurmanız her zaman yeterli değildir. Yani bulduğunuz en iyi on bir oyuncuyu bir yere kurarsanız başarılı olacaksınız diye bir gerçek, bir kesinlik yok. Önemli olan o takım bağı, o denen şeyi oluşturmak. Biz buna başladık. Ufak ufak ilerletiyoruz bunu. Dediğim gibi çok pozitif bir etki var. Herkes çok olumlu, e, ve çok iyiye gidiyor. Daha da iyiye gidecek. Yine uzun bir cevap oldu. Fakat e, bu insanlar, buradaki durum bu uzun cevabı hak ediyor aslında.
Buyurun.
Hocam tebrik ederim galibiyet için.
His, uh, next step in his development.
This season we start with vacation.
<laughs> Never good to start with too much uh, vacation in football.
Heyecan verici bir yetenek Semih. Gerçekten aslında o yaşta e, sürekli çalışmanız gerekiyor. Hep tekrar etmeniz gerekiyor. Sürekli her gün her gün her gün bir şeyleri tekrar ederek çalışarak aslında başarılı oluyorsunuz. Sadece on sekiz yaşı için de geçerli değil bu. otuz altı da olabilir bu oyuncu. Ronaldo'yu örnek verebilirim. Manchester'a geri döndüğünde otuz yedi yaşındaydı ve gerçekten sürekli e, ekstra tekrar ede ede, e, idman yapa yapa ekstra çalışarak bir şekilde kendini geliştiriyordu zaten biliyorsunuz. Tek yol yani çalışmak, çalışmak her zaman bir futbolcunun gelişimindeki tek yol. Aslında bugün başladı diyebiliriz onun sezonu. Bugünkü maçta. Ee, onun sonraki adımını e, merakla bekliyoruz.
No shortcuts, shortcuts in football. Absolutely no shortcuts. You have to do the work.
Futbolda kısa yol diye bir şey yok. Kesinlikle çalışmak zorundasınız.
Yeah.
Beşiktaş ligin en az gol yiyen takımlarından biri. Fenerbahçe ve Galatasaray kadar yirmi üç gol.
Beşiktaş is one of the team who conceded least goal in the league.
Ama Fenerbahçe neredeyse Beşiktaş'ın iki katı gol atmış.
Fener and Galatasaray twenty-three goals.
Bu gol yollarındaki sorunu nasıl çözecek Beşiktaş?
Fenerbahçe scored double than us. So how we gonna solve the problem in terms of the offensive organization?
Immobile de çok formda değil.
Immobile is not not his best form, let's say.
Practice, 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 practice. I just said practice.
No more vacation.
We, we practice, and that's, of course, today we should have scored four or five goals. But now we're getting chances and we have the quality, so if they keep practicing, they will feel more confident and score the goals. Today I could have played and scored quite a few, actually.
Çalışmak, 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 bunu <laughs> defalarca söyleyebiliriz, zaten bahsettim. Ve bugün dört beş golle atabilirdik. Ofansif anlamda çok fırsat yakaladık. Zaten kalitemiz var ve çalışarak, idman yaparak, bu kaliteni, kaliteni göstererek daha fazla gol atabiliriz.
He, he has a big heart for football, so I, I like, like the kid.
Thank you.
Yeah, my pleasure.
Joao çok iyi bir oyuncu, zeki bir oyuncu, dar alanlarda kendisine çok iyi yer bulabilen, maç içerisinde çok iyi pozisyon alabilen bir oyuncu. Ee, ve bu anlamda Joao'nun performansından da çok mutluyuz. Ona iyi bir pozisyon, iyi bir yer bulduk e, maç içerisinde <clears throat> taktiksel anlamda. Alex konusunda da merkez aslında onun için biraz daha oynaması kolay bir bölge. Enerjisi var, tutkusu var ve kaliteli bir oyuncu zaten. Daha iyi olacak, her gün daha iyi gidecek. Biliyorsunuz uzun süre çok uzak kaldı e, Alex e, ve bu anlamda da yeni yeni form tutuyor. Futbolu çok iyi bilen bir oyuncu. Takım onun önünde olduğu zaman e, zekasıyla ve oyun bilgisiyle, futbol bilmesiyle daha iyi konumlanan, oynayan bir oyuncu. Alex de biliyorsunuz futbolcu bir aileden geliyor. Kalbi futbolla atan bir oyuncu. Onun da daha iyi, daha iyi gideceğini biliyorum.
Don't focus on this. I just focus on my team, and uh, so far my experience, as I said, been very good.
Benim Türk hakemlerine yönelik bugüne kadar olan tecrübem gerçekten çok iyi. Bence çok iyi hakemler var. Bu anlamda bir sıkıntı yaşamadım hakemlerle ilgili. Benim şu anki odağım sadece e, futbol, hakemler değil. Kendi takımım benim odağım. Ve dediğim gibi hakemlerle ilgili de bir sıkıntı yaşamadım bugüne kadar.
Buyurun hanımefendi.
Ayşegül Dedirek Lokman.
We know there is a very good goal scorer there, so it will come.
Ciro çok kaliteli bir oyuncu. <clears throat> Aslında şu an yüzde yüzüne gelmek için de e, çalışmaya devam ediyor. Biliyorsunuz Noel'den önce bir sakatlık yaşamıştı ve bir tık uzun sürdü. Ve yavaş yavaş yüzde yüzüne geliyor Ciro iyi çalışarak. Kendisi çok büyük bir profesyonel. Takım içinde çok sevilen bir oyuncu. Ona inanmaya devam edeceğiz. O kendisine inanmaya devam edeceğiz. Edecek. Dediğim gibi çalışarak bunu tekrarlayabiliriz. Çok çalışarak, idman yaparak aynı o e, seviyesine çok iyi bir noktaya gelecek. Zaten hepimizin bildiği gibi kendisi çok bitirici ve çok iyi bir e, golcü.
So I have to manage and help both Ciro, who's had a fantastic career, to finish good, and then I have to help Mustafa and Semih that are in the start of their careers. So my balance is how much do I play him, how much do I play them. So um, today forty-five minutes each, and it will be more and more in football for all of them.
Ben buraya burada yardım etmek için buradayım oyunculara. Şimdi Ciro'ya bakıyorsunuz, fantastik harika bir kariyer ama artık sonlarına geliyor. E diğer tarafta da Mustafa Hekimoğlu ve Semih var. Onlara da süre veriyorum. Burada bu dengeyi kurmam lazım, dengeyi sağlamam lazım. Bugün örneğin kırk beş kırk beş süre verdim ve hepsi de daha fazla süre bulacaklar.
Two teams that are too far ahead of us now, and we have a lot of work to do to, to catch them. But we are, we are working, and we are working, and we are working.
Önemli olan şey istikrar. Adım adım gitmeniz lazım futbolda. Şu an bir şey inşa ediyoruz ve bu en tepeye çıkmak için bunu inşa ediyoruz. Onun için çalışıyoruz. İstikrar için adım adım çalışıyoruz. Adım adım düşünmeniz lazım futbolda. Bir sonraki adımı hemen düşün, e, sonraki senelere şu an düşünemezsiniz. Ama biz zirveye çıkmak için e, elimizden geleni yapıyoruz, çalışıyoruz. Ne kadar zaman alır bilmiyorum. İyi oyuncular getireceğiz buraya. İyi bir takım kuracağız. Elimizdeki oyuncuları geliştireceğiz. Ve şöyle bir durum var. Evet, Türkiye'de şu an iki takım Fenerbahçe, Galatasaray farkı biraz bize göre açtılar. Onları yakalamak zorundayız. Yakalamak çok iş olacak. Çok zaman alacak belki bir anlamda ama çok çalışmak zorundayız. Bunu da yapacağımıza inanıyorum ve tekrar söylüyorum, bunu çalışarak yapacağız.
Peki. Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Thank you guys. See you soon.
So what time tomorrow?
Uh, what time are you up?
Yeah, yeah, totally.
Yeah?
What time are you getting there?
No, I'm. I stay there tonight.
Oh dear.
Yeah, I'm staying.
Okay.
So.
I can come as early as you want.
Yeah.
I'm still on Spanish time, to be honest.
You wanna do everything for you.
Yeah.
Uh,
Ali says hello.
Yeah. Yeah. No, it's been good. I've, I've spoke to him uh, a lot. So.
How about ten, ten-ish?
I can be there at ten.
Yeah.
So the training ground, I went there last year, so I'll come to reception there and I'll say I've come to see you.
Yeah. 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 Yeah, I'll, I'll give a message that you We have training at, we're probably inside because it's so much snow.
And have you got training? We can have a chat as well.
Yeah.
You know, you know.